Rüyada saç kestirmek. Rüyayı gören için sefer, izzet ve makam, mertebe ve büyük bir kişi olmaya yorumlanır. Müslüman birinin rüyada saçını kestiğini görmesi sünnet-i seniyeye tabi olmaya ve dinde nezafete tabir edilir. Rüyada saç kesmek mala ve uzun ömre delalet eder. Rüyada saçlarını çoğaltıp bir yere toplamak malın ve kazancın artacağına delalet eder. Saçlarını açmak, dağıtmak bunun zıttıdır. Rüyada makasla saç kestirmek çok malı veya o malı biriktirmeye işarettir. Yine rüyada kendi saçını kestiğini görmek hayır ve menfaate işarettir. Cafer-i Sadık demiştir ki rüyada saçını kesmeyi dört şekilde tabir etmiştir. Hac, sefer, izzet ve makam. Mertebe, rüyada hac zamanı saçını kestiğini ve kısaldığını görmek hayır ve emniyete yorumlanır. Rüyada sakalını avucunun içine alıp da arta kalanını kestiğini görmek, malın zekatını vermeye, bıyığını tıraş ettiğini veya bıyığını kestiğini görmek hayır ve menfaate işaret eder. Rüyada bazı kere saçın güzelliği salih amellere, bazı kere de uzunluğu ve örülü olması ve zihin kafiyeli şair söylemeye delalet eder. Rüyada kendi saçını kestiğini görmek rütbe ve makamdan düşmeye tabir edilir diye ayrı bir yorumu vardır. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızı paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.